Merhaba, benim adım Mine Yavuz'dan. Bugün sizlerle beraber küresel ısınma nedir bunu size anlatacağım. Petrol, kömür, doğalgaz gibi fosil yakıtların yanması sonucu atmosferde karbondioksit, metan ve azot oksitleri gibi zehirli gazlar yayılır. Bu gazlar atmosferdeki sera gazlarının artmasına neden olur. Bu nedenle zarar gören doğal sistem güneşten gelen ışınları daha fazla geçirerek yeryüzünün daha fazla ısınmasına neden olur. Atmosfere salınan karbondioksit gibi sera etkisi yaratan gazlar yer kabuğunda ve denizlerin ortalama sıcaklıklarında artışına neden olmasına küresel ısınma denir. Ormanların ortadan kalkmasıyla karbondioksit gazı emilmez. Bunun sonucunda atmosfere karbondioksit ve azot oksit gibi tehlikeli gazların miktarının artması dünyanın normalden daha fazla ısınmasına yol açar. Bu durum hem kuraklığa hem de buzulların eriyip kıt, kıtaların sular altında kalmasına sebep olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.